Şehir bir ülkenin başkentidir. Milano, Barcelona, Berlin, İstanbul. Hangi şıkları eliyorsun?
Berlin, İstanbul.
Elediğin şıklar mı bunlar?
Evet, bunu eledim.
Başkent değildir diyorsun. İstanbul ve Berlin için.
Ba Aa, pardon, özür diliyorum. Ben direkt...
Geçti artık.
Nasıl?
Yok yok, şaka yapıyorum.
Tamam, İstanbul.
İstanbul cevabını cevabın olarak kabul edelim mi?
Evet.
Alp, eğer cevap doğruysa içeride otuz saniye vaktin olacak.
Evet.
Soruyu duydun. Sen ne cevap verirdin?
Ben de İstanbul derdim ben. Joker'i kullanmadan İstanbul derdim.
Gölge oyununa devam edeceksin.
Evet.
Başkent ne demek?
Aa. Of, hiç olmadı bu.
Bence de.
Değiştiremiyor muyuz ya?
Şu anda ne cevap verirdin?
Berlin.
Sen ne cevap verirdin? Alp.
Vallahi ben kaçırdım bir yerden sonrasını galiba gülmeye İlkerken.
Hadi ben İstanbul dedim. Sen niye İstanbul diyorsun? E insan soruya bakar be.
O göremiyor ama sen en azından görüyorsun da. O sadece duyuyor.
Okudunuz. Okudunuz.
Sen bize cevap olarak İstanbul dedin.
Evet.
Bakalım İstanbul doğru cevap mı?
Tebrik bitirdim.
Değil.
<laughs> Tabii ki değil. İlker gel yanıma. Ay, Alp. Ne oldu? Çok mu aceleci davrandınız? Bu yarışma heyecanında olabiliyor böyle şeyler ama.
Ben söylemiştim ama buna.